<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Biliyor musun sen şimdi sürpriz sürpriz dedim sana sürprizin ne olduğunu? Bilmiyorsun değil mi? Çünkü söylemedim. Ama şimdi getiriyorum bak sana sürprizi. Annesi ver bana oradan sürprizi. Bak anne şimdi getirecek. Bakma, gözlerini kapat. Bakma, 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 bakma. Bakma, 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 bakma. Sakın açma, sakın açma, sakın açma. Sakın açma, sakın açma, sakın açma. Evet, açabilirsin. <laughs> Ya. Elif çok seviyor. Elif bu dergileri çok seviyor değil mi Elifçik?
Evet, çok seviyorum.
Otur kızım. Otur o zaman. Bakalım.
Baba bak, ama Elsa bak.
Evet. Ben aslında tehlikeli Elif'siz böyle Elif'e dergi almak. Çünkü bazen istemediği dergiler olabiliyor. Aa, neymiş Elif bu? Sihirli elbiseler diyor. Anna ve Elsa'nın pelerindeki gizli resimleri sihirli değneğinle ortaya çıkar. Pelerin kuruduktan sonra resimler kayboluyor. Hikaye tekrar tekrar canlanıyor. Ben anlamadım. Dur bakayım bir saniye bakalım. Pelerinde gizlidir diyor. Bulacağız. Ne olduğunu bulacağız. Göster bakalım arkadaşlara. Nasıl bir dergidir, ne vardır bakalım burada.
Bak bu var, bu var.
Bu var, bu var, bu var.
Bu var, bu var.
Evet, Anna Elsa'nın şeyi var. Makyaj seti mi denir buna? Bir tane parfüm, ruj. Rujun kapağı herhalde. Bir de aynası var. Çıkar bakalım hadi. Aç bakalım. Hoppa.
Bakıyorum.
Hop.
Bu işte oyuncak.
Evet, açalım da önce bunu açalım hadi. Nereden açacağız? Şuradan. Yardım edeyim mi? Al sen aç. Hop. Aa, bu allık mı bu? Bu allık. Allık mı denir? Pudra mı diyorsunuz buna? Ne diyorsunuz böyle? Güzel değil mi? Doğru bir seçim yapmış mıyım yani sen olmadan?
Bak.
Bir tane rujumuz var.
Muhi.
Böyle rujun kapağı da var. Kimdi bu? Oley.
Bu abi. Ama
Ah, bu da parfüm. Eski tipteki parfümlerden. Parfüm, parfüm. Hı. Bakalım mı dergiye? Şöyle bir göz atalım bakalım dergide neler varmış.
güzel.
Güzel değil mi? Aldık da.
<laughs> Tamam. Hadi bakalım dergiye bakalım hadi. Bunlara sonra oynarsın gene bunlarla. Bunları koyalım buraya. Kalsın kenarda. Bunlarla daha sonra yine oynarsın. Tamam.
Hadi.
Haydi bakalım dergiye bakalım.
Bak.
Neler varmış bakalım dergide. Heyecanlı bir hikaye var galiba bir tane Elif. En sevdiğin Karlar Ülkesi karakterini yakından tanı ve Arendelle'le ilgili yeni bilgiler öğren diyor. Burada da herhalde Arendelle'i anlatıyor. Bir tane oyun varmış bak. Ondan sonra tasarlama var. Yani bunları seviyoruz böyle kesmece, biçmece, yapıştırmaca şeyler. Ve yine bir el işi var. O da tasarlamacı herhalde. Ha, bir de takvim varmış Elif bak. Takvim diyor herhalde en ortasında da bir tane takvim var. Bakalım hadi. Aa, bu karikatürlü hikaye. Güzel oluyor değil mi bu karikatürlü hikayeler? Dur bakayım. Oo, bayağı da uzunca bir karikatürlü hikaye Elif. Şöyle bir gezdireyim. Neyle ilgiliymiş sadece onu öğrenelim sonra okuruz. Arendelle'de yine güneşli ve güzel bir gün diyor. Ama bugün çok özel bir şey olacak. Sence her şeyi yanımızda aldık mı diyor. Bu çok heyecanlı. Daha önce bir kraliyet gezisine çıkmamıştım. Ben de. Ve en güzel yanı da gemiyle yolculuk yapacak olmamız. Bak Retta krallığı bizi bekliyor. Ha, gemiyle bir yere gidiyorlarmış Elif bunlar.
Anne.
Elsa ve Anna hazırdılar diyor. Son bir kucaklaşmaya ihtiyacım var. Elbette diyor. Aa, bunlar vedalaşıyorlar. Gemiye bindiler. Hoşça kalın diyorlar. Oo, Anna da dümene geçebilir miyim diyor. Gemiyi o götürecek. Vakretta krallığı çok mu uzakta? Fazla değil majesteler. 2 günde kadar orada. 2 günlük bir yola çıkıyorlarmış. Vakretta krallığına gidiyorlar. Ve Vakretta krallığına ulaştıklarında herkes nerede diyor. Bu çok tuhaf. Bugün geleceğimizi biliyorlardı. Ha, hiç kimse karşılamaya gelmemiş. Onlar da şaşırıyorlar. Sonra Elsa birini görüyor. Bu Weselton Lükü değil mi diyor. Burada ne arıyor? Evden çok uzaktayız. Dük yaklaştı ve merak ediyorsanız annemin kuzeninin eşinin yeğenini ziyarete geldim. Yerinizde olsam şimdi buradan çekip giderdim. Vakret de yıllardır gördüğü en sıcak yaz mevsimini yaşıyor. He, yazmış çok sıcakmış. Bizi krallığa götürün lütfen.
Zavallı insanlar çok bunalmış ve yorgun görünüyorlar. Yani sıcaktan herkes bunalmış. Şimdi Elsa onlara yardım eder değil mi? Elsa. Elsa demeyi ben beceremiyorum ya bir türlü. Elsa, Elsa diyorum. Elsa. Bak söyledim şimdi. Evet ve ne yapacağımı biliyorum. Ne yapıyoruz sonra Elsa? Biraz kar size iyi gelecek. Evet, kar yapıyor. Yaşasın Kraliçe Elsa diyor. Oo, her tarafa kar yağdırdı. İnsanlar da rahatladı değil mi? Sen de gerçekten mutlu insanlar mutlu etme gücü var Elsa. Ve buna bayılıyorum. Böyle bir hikaye yapmışlar. Burada da bir tane oyun var. Nasıl bir oyun? Dük ve Selton, Vakreta'da akrabaları var. Yetenekleri ticaret ve diplomatik işler. Yani bu Dük'ten bahsediyor. İyi de bize ne? <laughs> Dük'ten bize ne değil mi? Anna ve Elsa Dük'le ilk kez nerede karşılaştılar? Renk anahtarından yardım al ve doğru harfleri alttaki boşluğa yaz. Nerede karşılaştılar? Vakretta'da, limanda karşılaştılar. Değil mi Elifçik? Bol bol kar. Elsa Vakretta'da yaşayanlar serinletirken Anna da kardan bıyığıyla Dük'ü taklit ediyor. Bak bıyık yapmış kendine. Bu iki sahnenin arasındaki 12 farkı bul. İkisinin arasındaki farkları bulacaksın. Bulabilir misin? Bul bakalım. Ha, bak burada bir tane kar varmış. Burada kar yok. Başka? Aa, ben buldum bak bir tane daha. Burada kadının elindeki sepet sol elinde, burada sağ elinde. Gördün mü?
Bak ben buldum.
Aa, burada odun taşıyan adam var. Burada odun taşıyan adam yok. 2. Sonra başka? Bak burada Elsa'nın saçları uzun, burada kısa. 3. Burada taş var, burada yok. 4. Burada pencere var, burada yok. 5. <laughs> Gördün mü ne kadar çok varmış? 5. Başka, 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 başka.
Aa, bu ben buldum.
Aa, burada pencereden biri bakıyor. Evet, bravo. Burada birisi bakmıyor. 6. Bak burada ışık yanmıyor. Burada ışık yanıyor. 7. Ne kadar çok. Ha, bunun önlüğü bak burada kırmızı, burada gri. 8. Bayağı bulduk be. Bak burada Anna'nın şurası yeşil gibi bir renk. Burada mavi. 9. Başka Elif? Hadi çabuk çabuk çabuk. 9. Bunu da sayarsak 10. Gerçi bunu kendileri göstermişler ama. <clears throat> Başka, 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 başka. Aa, bak burada şey var, fıçılar var. Burada yok. 11. Bir tane daha olması lazım.
Dur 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 dur. Bulamadım Elif. Sonra bakalım, sonra bulalım. Eğer arkadaşlar bulursanız siz yazın.
Bu
Onu saydım, kayayı saydım, taşları saydım. Arkadaşlar bulurlarsa arkadaşlar bize söylesinler. Sonra yorumlarda yazsınlar. 11 bir tanesini bulamadık. Resmi hediyeler. Zaria Sultanı ve Kraliçesi Anna ile Elsa ziyareti dolayısıyla duydukları sevinci harika hediyelerle gösteriyorlar. Alttaki hediye paketlerini ve sağ taraftaki hediyeleri boya. Ha, boyama var Elif.
boyama.
Hı hı. Hangi paket hangisine aitse onu boyayacaksın aynı renkte. Sonra yapalım boyamayı, tamam mı?
Sonra
Sonra başka? Aa, bir de hediyelerin içindekileri ne olduğunu öğrenmek için de boyayacaksın. Bak bu herhalde şey, vazo gibi bir şey bu, belli. Bu bir tane kavuk gibi bir şey.
bu
Bu etek gibi bir şey, elbise. Bu da kolyeye benziyor.
taç.
Evet, taç, kolye. Kolye mi?
Ben taç.
Belki de taç mı olabilir? Taç da olabilir. Sembollere karşılık gelen harfleri kesin, çizgilerin üzerine yazın. Ha, şunları yazacaksın. Ne yazıyor? E, bunun karşılığında V, bunun karşılığında E. Eve, D, Ö, dönelim diyecek herhalde. N, bu ne? Dönüyor, dönüyoruz. Eve dönüyoruz. Evet, evet, eve dönüyoruz Elif. Bak buldum hemen, gördün mü?
Evet.
Tebrik et beni. Bravo, çak. Bak. Bir tane daha hikaye var. Olaf'la ilgili, Olaf var burada. Elsa ve Anna'nın bir planları var. Olaf bizimle gel. Çiçekten taşlar yapmaya gidiyoruz. Harika, çiçekten taşlara bayılırım. Öyleyse haydi gidelim. Senin de vardı bir tane Elif, değil mi öyle çiçekten bir taçın? Nerede o? Arkadaşlar dağların yolunu tuttular ve bak çiçekten taş işte böyle yapılır. Buldukları çiçekleri birleştiriyorlar sanki zor bir şey. Birkaç dakika sonra. Ay bak güzel olmuş, kırmızı pembeden yapmış. <laughs> Bu başına taş değil çiçeği koymuş böyle bütün olarak Olaf. <laughs> Pratik olsun diye. Çiçekli kemer yapımını gösteriyor. Bir tane kemer alacağız. Senin kemerlerden olur. Renkli keçe. O keçeyi bulacağız. Keçeyi nerede bulacağız? Keçe yerine başka bir şey de olabilir aslında. Sonra da bunları kalıplar halinde keseceğiz ve yapıştıracağız.
Bak bu.
Keçeli kalemle boyayacağız. Evet.
Bu bak bu.
Hı. Sıvı yapıştırıcımız da var.
Bu. Burada.
Bu da takvim. Takvimi dikkatlice çekip çıkar diyor. Aa, takvim burada.
Dikkatlice çekip çıkar. Sağlamlaştırmak için bir kartona yapıştır. Özel günlerini ve arkadaşların doğum günlerini işaretle. Tamam. Bak bunu yapabiliriz Elif.
Tamam.
Bu şey gibi yani hem poster gibi görüyor musun? Hem de takvim. Bizim küçük kartonlarımız var. O kartonlardan bir tanesine bunu yapıştırabiliriz.
Tamam.
Arkasında da bir şey varmış. O neymiş?
Bak pasta.
Pasta. Aa, pastayı boyayacağız. Sonra boyayalım. Boyama işlerini sonraya bırakıyoruz. İyi bir arkadaş. Merhaba dostum diyor. Olaf mı bu?
Allah. Bak.
Kafasını çıkarmış.
Evet.
<laughs> Burnunu yiyor havucu. <laughs> Ay, havucu yemeye çalışınca bu kafasını çıkartıyor, tamam mı? <laughs> Kaçırıyor. Ondan sonra o tutuyor gene ucundan. Ama aslında bunu sadece düzeltmek istiyormuş. Anladın mı? Evet. Bunu düzeltmek istiyormuş. Yemek istemiyormuş.
Bak.
Hı hı. Eğlenceli piknik diyor. Anna ve Olaf arkadaşlarıyla birlikte yapacakları piknik için hazırlıklarını tamamlıyorlar. Ama masanın üstündeki yiyecekler karmakarışık olmuş. Onlara yardım et ve altı yiyecek. Karma karışık olmuş. Bunları düzelteceğiz. Nasıl olacakmış? Burada da diyor şu masaya göre diyor bunları sınıflandır. Yani sıraya koy. Birincisi hangisi? En üstte hangisi olacak?
Bu.
Hayır hayır şu. Şu en üstte bu. Ondan sonra Elsa'nın kafası. Ondan sonra Elsa'nın vücudu. Ondan sonra Olaf'ın kafası şu. Ondan sonra Olaf. Sonra bu. Sonra da bu. Değil mi?
Evet.
Sonra da bu sayıları birleştirmece. Bu oyunu da sonra yapalım. Bir tane daha hikaye var. Hikayeyi sonra okuyalım Elifçik.
Bak.
Yine birleştirmece var orada. Kesik çizgileri birleştirerek müzik. O bir tane daha hikaye. Bu dergide çok fazla hikaye yapmışlar. Değil mi? Ah, bu ne böyle? Nereden geldi bu? <laughs> Elimde buz tutuyorum. Çup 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 çup. Hikayeyi sonra okuyalım, oldu mu?
Evet. Bak. Bak.
Bakayım.
Bu.
O gene bir şey var bak burada. Bir güzel bir şey var. Boncuklu ayakkabılar. Anna'ya katıl ve düz babetlerini özel günlerde giyeceğin ışıltı ayakkabılara dönüştür. Açık mavi babetler, kurşun kalem, kumaş yapıştırıcı, 3 farklı ebatta düz boncuklar. Aa, babetin üzerine boncuklar yapıştıracaksın. Onu söylüyor.
Tamam.
Hı. Biz yapamayız bunu. Senin çünkü düz renk babetin yok. Hepsi renkli değil mi onlar? Nokta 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 şeyleri var.
Yapabilir miyiz? Düz babet almamız lazım.
Bak. Bak.
Anneyi ikna edersen olabilir. Gene birleştirmece var. Bunları birleştireceksin. Bunu da boyayacaksın. Bu da boyama. Bunları sonra yapalım Elifciğim. Boyamalarımızı.
Bak.
Oo, gene bir tane daha boyama. Kesip çıkar ve kartona yapıştır boya diyor. Tamam. Güzel. Eğlenceli ama sonra yapalım bunları. Olina ortalığı topluyor. Olaf da ona yardım ediyor. Soldaki sıralamaya dikkatle bak ve sağdaki tabloda aynı sıralamayı bulmaya çalış. Nasıl yani? Anlamadım bunu.
Evet.
Sen de anlamadın mı? Ha, böyle bir tane. Bir tane daha mı bulmaya çalışacağız? Ha, bak bir tane daha var böyle. Anladım ben. Nasıl biliyor musun? Bak. Şu çaydanlık mı diyelim buna? Çaydanlık, tabak, bardak, fincan. Çaydanlık, tabak, bardak, fincan. Görüyor musun? Böyle bir tane daha. Ondan sonra çaydanlık, tabak, fincan, bardak. Bu olmuyor. Çaydanlık, çaydanlık, tabak, bardak, fincan. Bak bir tane de burada var. Gördün mü? Onları diyor birleştireceksin diyor.
Ben.
Heh, olur.
Чайник, бардак, бардак.
Çay, bardak, tabak, bardak, fincan. Bravo, bravo. Bak sen de buldun bir tane. Onun gibi onları diyor birleştireceksin diyor. Sonra yapalım. Aa, burada da bulmacanın cevaplarını söylemiş. Hepsinin cevapları da var.
Bak bu.
Aa bakayım. Bunu merak ettim. Bir saniye dur bakayım. Bu çiçek şablonlarını kesip çıkar diyor. Sonra da kemerini süslemek için sayfa 16'daki. Aa, hani kemer süslemesi vardı ya. O burada kalıplarını burada vermiş. Güzel. Beğendin mi dergiyi?
Evet.
İlk defa sen olmadan dergi aldım. Ama doğru bir seçim yapmışım değil mi?
Evet.
Arkadaşlara bay bay yapalım o zaman.
Bye bye. Görüşürüz. Bye bye.
Arkadaşlar bay bay.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Videolarımızı izlemeye devam edin. Bay bay.
Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza.